Bir dizi ziyaret için kente gelen Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, programı kapsamında AK Parti İl Teşkilatı'na da ziyarette bulundu. Burada şehirle ilgili çeşitli bilgiler alan Yumaklı, ardından AK Parti Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu iftar programına katıldı.
Cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu cennet.
Çok kıymetli MKYK üyem, değerli milletvekillerim, çok kıymetli belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, değerli dava arkadaşlarım, kıymetli sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, kısacası kıymetli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz gönül soframıza. Bugün çok özel bir gün, bayrama 2 gün kaldı. Bugün çok rahmetli ve bereketli bir gün aynı zamanda. Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı'yı ilimizde misafir ediyoruz. Kendisi bereketiyle geldi. Birazdan inşallah tüm Kırşehirli hemşerilerimizle Kırşehir'imize müjdelerini açıklayacak. O yüzden ben lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Malumunuz üzere ülke gündeminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yürütülen terör ve yolsuzluk soruşturmaları var. Bizler ekonomi savaşı verirken, demokrasimizi nasıl iyileştiririz hesapları yaparken birileri meğer hizmet etmek yerine ceplerini doldurma telaşına girmiştir. CHP bundan 32 yıl önce içine düştüğü İSKİ skandalı çukuruna bir kere daha düşmüştür.
CHP'nin utanç defterine bir kara leke olarak çalınmıştır. Bakın buradan bir kez daha açıkça söylüyorum. Bu arsız zihniyet bu ülkede defalarca darbelerle iktidar çalmıştır. Demokrasi bunlar için laftan ibarettir. Ellerine koltuk geçince neler yaptıklarını İstanbul sayesinde görmüş olduk. Bunlar yağmacıdır, bunlar haramidir, bunlar demokrasi düşmanıdır. Şikayet eden CHP'li, ihbar eden CHP'li, sokağa çağıran CHP'li, ihtilafçı CHP'li, yurt dışına kaçan CHP'li, Kırşehir'deki CHP'li il yönetimini uyarıyorum. O densiz sözlere Hazreti Mevlana'nın sözleriyle cevap vermeyi yeğledim. Ne diyordu Mevlana? Bir lafa bakarım laf mı diye. Söyleyene bakarım adam mı diye. Ama buradan bir kez daha uyarıyorum. Haddini bil. Bir daha partimizi, partimizin liderini ağzına alırken dikkatli olacaksın. Densizce sözler söylemeyeceksin. Bu sözlerin için de yargıda hesap vereceksin. Bu davaların bizzat takipçisi olacağımı siz meydanlardan bağırıp çağırmadan önce üzerinize atılan yolsuzluk, yorgun, soygun, rüşvet ve ihtilas iddialarına cevap verin. Belgeler ortada. Yolsuzluk yapmışsınız, rüşvet vermişsiniz. Belediyenin imkanlarını kendi çıkarlarınız için kullanmışsınız.
Medar-ı iftiharı ve ülkemizin gururu değerli sanatçı Neşet Ertaş'ı da rahmetle yad ediyorum. Benim çok sevdiğim bir sözü var. Her yerde de bunu söylüyorum. Biz yanmadığımız bir derdin türküsünü söylemeyiz. Bizim derdimiz de vatanımıza, milletimize, siz kıymetli vatandaşlarımıza, kardeşlerimize hizmet etmek. Aşk inen koşan yorulmaz diyoruz diğer bir sözüyle beraber hep birlikte hedefe ulaşmak için gayret sarf ediyoruz. Değerlerimize ve birliğimize, beraberliğimize sahip çıkarak geleceğe daha güzel köprüler kuracağız inşallah hep beraber. Değerli kardeşlerim, 22 yıl boyunca AK Parti vizyonuyla, vatandaşına hizmet etme aşkı ve şevkiyle, hizmet ve eser siyasetiyle farkını her zaman için ortaya koymuş. Siz o tarım bitti, mahvolduk diyenlere bakmayın. Bizler tarımsal hasılada Avrupa'da birinci, dünyanın ilk 10 ülkesinin arasındayız. Kendi kendimize yeterlilikte birçok ülkenin gıpta ile baktığı bir ülkeyiz biz. Herkesin kendinde olmayana gıpta ettiği, hasretle baktığı bir dönemde bu ülkede 206 başlıkta binlerce ürünü üretiyoruz ve hem kendi ihtiyacımız için hem de ihracat ile ülkemize, ekonomimize katkı için kullanıyoruz. Elbette Bir tarım şehri olan Kırşehir de bunun en büyük mimarlarından bir tanesi. Biz de buraya geldik ve değerli il başkanım da söyledi. Ben daha fazla şey söylemeyeyim, Bakan Bey söyleyecek diye ben de buradan ifade edeyim. Değerli kardeşlerim, Kırşehir'e kırsal kalkınma için 80 milyon liralık ilk etapta bir kaynak ayırdık. Diğer bütün desteklerin dışında bunlar, bu söylediklerim birkaç örnek. Yine devlet su işlerinin Kırşehir için 2.2 milyar lira bütçeli 28 tane işi şu anda programa girmiş durumda. Bu talebi bugün itibariyle onaylamış olduk. Bu da Kırşehir'imize hayırlı olsun inşallah. Sadece bu kadar değil, birçok konu var. Burada bakanlığımızın ilgili birimleri Kırşehir'in bir adım daha öte gitmesi için ne yapılması gerekiyor? Bunların gayreti içerisinde olacaklar, projeler yapacaklar. Biz de inşallah bayram sonrası uygun bir vakitte geleceğiz inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم.